Şunu şunu şunu. Ben paylaşayım. Ne? Ne yaptım? Canlı mesaj yazmadım. Kimse gelmez.
Ya ekran oynama oynama. Ekran oynadığın için bile oluyor. Öyle yeterdir.
Lan yeterli.
Allah'tan kız kaçıyor.
Aynı aynı inadın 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 da bize boş ver. Sen beni dinle. Kimsede bir şeyimiz yok bizim. Biz haklı ya. Bir kişi de olsa gene yapayım. Ben bıkmam diye bir şey yapayım. Ben bıkmam.
iki, dört, beş, altı, sekiz, on. On tane kuş gitmiş.
Cümleten hoş geldin arkadaşlar. Demin yayınımıza uyarı geldiği için kesmek zorunda kaldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alan da iyi kuş almış olacak. Gökhan abi demin uyarı aldık abi. Demin uyarı aldık. Güzel abi. Yeni yayın hayırlı olsun. <laughs> Abi sağ olasın. Teşekkür ederim. Cümleten hoş geldin arkadaşlar. Bir herkes beğeni yaparsa çok çok sevinirim. Demin yayın uyarısı aldık nedense. Sağ olsun yine bizi şikayet ettiler. Ne yaptılar anlamadım ki. Uyarı geldi ekrana.
O Gökhan abinin kuşa çalınmış. Onun şahsına beş yüz. Normal bir binadır.
O bir, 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 bir.
Erkek oyunudur.
Erol abi.
Yüksek kalitedir.
Abi demin yayın uyarısı aldı. YouTube'da böyle bir şeyle ilk defa karşımıza geldi. Sağ olsunlar bizi engel mi yaptılar, şikayet mi ettiler bilmiyorum. Ekrana bir yazı geldi. Yayın yayını yayınlamak zorundasınız falan bir sürü yazılar çıktılar. Biz kapatmak zorunda kaldık. Tekrar yeniden açmak zorunda kaldık abi. Bu güzel kuşları da bakın yine diyorum İlkay Kavuk abimiz geçen akşamki yayınımızda almıştı ve Ferdal kardeşime hediye etti. İki kuş da çok güzeldir. İnanın bu kuşların tanesine sahipleri üç bin beş bin lira istiyorlar ve satıyorlar. Bakın bu erkek de işaretlidir. Noktasına bakın arkadaşlar. Eyvallah abi. Bu kuşları ben dostlarım alsın, arkadaşlarım alsın. Beni tanıyan beni bilen alsın. Alın keyif yapın, neşe yapın. Erkek de söküktür. Çoğu sefer takla vurduğunu görmüşüm.
Abi ben de
Ömürlük kuşturlar arkadaşlar.
ben de vurdu.
He. Bunlara fiyat gelsin arkadaşlar. Bir kişi de olsa yayında yine yayın yapacağım. Abi gel, hoş geldin. Sefa getirdin. Kim? Kasım Koç'a geliyor koç. Selahattin Koç abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Selahattin abimiz de geldi misafirimiz. Abi hoş geldin, sefa getirdin. Abi kutuyu ver. Abi telefonunu.
Abi tut.
Sen.
Cümleten hoş geldiniz. Yayınlama uyarı. YouTube ilk defa uyarı geldi.
Niye?
Bilmiyorum artık bir bizim tu ekmeğimize tuz mu yok? Yani elimizden geldiği kadar yemin ederim böyle pürüzsüz en dürüst şey yapmaya çalışıyorum. Görmüşsem vallahi görmüşüm diyorum. Ama görmemişsem Kur'an adı görme, görmüşüm muhabbetini yapmıyorum. Ya yine ben anlamadım. Yani bizim milletin bizimle derdi nedir? Erkek olup gelse yüzüme söylese ben bakacağım hele, hele kim koçtur kim taşaktır.
Ya yapma yapma ya.
Öyle değil.
Ben şaşıyorum artık ha.
Ya yapma yapma.
Yemin billahlar havada uçuşuyorlar. Yalanlar zaten ayrı havada uçuşuyor. Kimse bir şey demiyor onlara. Ben çözemedim bazı şeyleri artık.
Niye?
Bir tane
Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Bir de ver bana yandır.
yapma ya.
Arkadaşlar bu kuşlarımıza son bir dakika. İnanın güzel kuşlardırlar. Bu kuşların taneleri üç bin beş bin liraya satılıyor. Uzun metrajıdırlar. Evet abi, abi işte lütfen.
Ben de
Bakın üstüne basa basa diyorum.
para vermem ha.
Açılış bunlara bu akşam beş yüz lira. İnanın bu tak kuşları başka yerde bulamazsınız. Yine diyorum. Özellikle erkeğin ve mesela abi hoş geldin, sefa getirdin. iki yüz elli lirası geldi Gökhan abimden. Gökhan abim çık. Kardeşin dinle. Bana dua edersin. Vallahi bana dua edersin. Ben bu kuşların bizzat sahiplerini tanıyorum.
Ne ne çok var, bundaki çok var.
İnanın bakın yine yine diyorum. Ben bu kuşların sahiplerini bizzat tanıyorum. İsimlerini bilerek zikretmiyorum ki benim yayında reklamları olmasın. İnanın diyorum bu kuşların tanesini üç bin beş bin liraya satıyorlar. üç yüz lirası geldi geçerli. Her iki yerde geçerli. iki yüz elli lirası var, üç yüz lirası var. Bu iki kuşu alan bana dua eder. Son elli saniye.
Güzel.
On numara.
Bakın. Vallahi bizim yayınımıza bedavadır.
Cem var payı kötü.
Keyif edersiniz, keyif yaparsınız.
Değil mi? Aynen. Ona iş olsun diye bize.
Ne var?
Benim ben
Son elli saniye. üç yüz lirası var. Kaldığı yerde gitsin, bir şey olmaz. Ya Allah ya sabır. Vallahi normalde dedim ki beş yüz lira yayınımıza bu akşam durgun ödeyemeliyim ha.
ne kuşu o kadar olur.
Abi sen yanımızdasın, kuşlar nasıl gerçek? Canlı gözle görüyorsun.
Bu şey kusursuz.
Abi canlı görüyorsun kuşları nasıldırlar.
Benim benim mi?
No no.
Doğru. Değil kusursuz.
Son elli saniye, son kırk, son otuz. üç yüz lirası var, kaldığı yere gitsin. Son otuz, yirmi, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Erkek bende var. Çok güzeldir ha Kur'an.
Hele.
Simsiyah erkek var.
Bir şey olmaz.
Ne haber ya.
Ya yok yok. Neyse odur. Laf ele kalma bizim.
Erkekler beraber öldü.
Vermiştim mi? Vermişim gider.
Var güzel.
Ulan o yüzden Vallahi var ya.
Kelime konuşmuşum. Kelime konuşmuşum. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir. Satıyorum, sattım arkadaşlar.
Biraz iyi ver millet tanısın.
Yok. İyisini vermem lazım ki millet tanıması lazım.
Millet tanısın.
Tabii canım.
Yarın, yarın, yarın saat yapacağım.
Noktayı göndereyim. Öyle yok. Kesinlikle kimseye özel muamele de yok.
Millet bakacak diyecek ulan iyi kuşu çıktı.
Herkes eşittir benim için.
Müşteri geldi. dört yüz geldi.
Ben bakıyorum, noktayı bekliyorum şu an. Herkes benim için eşittir. Herkes.
Ya gel mesela sana kuş getireyim.
Saymışım noktayı.
Buna bedava gitti. Hayrını görsün.
Dört dört sene geldi. Gökhan.
Gökhan abimiz gol attı. Tüy kadar gayrı görsün. Vallahi bana dua edecektim.
O
Adam yanımda da görüyor. Bakın misafirimdir ne diyor.
güzel o kahve.
Nasıl abi kuşlar?
Güzel. Bu
Başka yerde olsa ne kadar para gelir?
ona parayla verilmez bu.
Para da vermezler.
Bir tane Özlem.
Evet abimiz alsın.
dört dört yüz elli.
Bir şey olmaz. dört elli. Böyle bize dua etse yeterlidir.
Yani yetmiş altı yüz lira parayla verilmez yani.
Bize yeterlidir. Arkadaşlar geçen akşam sunduğum Arapların bir iki takım devamları var. Özellikle bir tane çikolata dişi var, bir de bir Arap. Onları kaçırmayın.
Abi beğeni yapalım, beğeni yapalım abi.
Beğeni
Evet.
ona beğeneceğiz.
Yok bir kere tek beğeni abi. Herkes bir kere beğeniyor.
Allah Allah.
Evet, TikTok biri. Ben TikTok'u kapattılar, yayını açtım kapattılar.
Allah Allah.
Çok uğraştılar bu.
Çıkmıyor değil mi zaten?
Yok. Görüyor musun? Sen bu tarafa yap, toz gelmesin. Dur.
Yok yok bir şey olmaz. Peki az yumurta getir mi?
Arkadaşlar geçen akşam mat çizgili Araplar sunmuştum.
Bak tabii
Bu kuşları getirdiğimiz kişi Zübeyir abiye tekrar görüştük. Dedi ki kardeş içinde bir gök erkek var, bir yana döne dişi. O kuşlar kardeştiler, Araplarla kardeştir. Bu kuşlar da alan geçen akşamki kim o Arapları aldı ise bu iki kuşumuz da onların devamıdırlar. O Araplardan gelme gök erkek ile yanar döner dişi. Özellikle Arap kuşlarını alan abi kardeşlerimiz, tamam Erol abi sorun yok.
Vay vay ki ceza ki. Bir problem.
Özellikle geçen akşamki röportajımızda bu kuşların sahipleri cezaevine girmiş. Bu kuşlardan Araplar sahiplendirdik. Bunlar da Arapların devamıdırlar. Yanar döner dişi yani çikolata dişi ile gök erkek. Araplar ne ise bu iki kuş da odur. Alan bize dua eder. Bakın bu kuşları getirdiğimiz mahalleden üç dört genç kardeşlerimiz bizi aradılar. İlla ki bu kuşları biz bize geri verin. Biz kuşların sahiplerine söz verdiğimiz için söz dedik. Bu kuşlar sizin mahalleye gelmeyecekler. Şehir dışına gidecekler dediğimiz için bu kuşları vermedik. İnanın çok da para verdi. Gerçekten de vermedik. Alan bu iki kuşu alsın, değerlendirsin. Hadi ben de cezaevi.
Aykut.
Nasıl? Nasıl?
Şimdi
Araplardan gelme. Bunlar hep fiyat arkadaşlar. İki kuşumuz da havadadır. Nurettin Bağaç, sen sana sesleniyorum. İki kuşu al uçur.
Antalya,
Bana şey. Evet.
Ben bu hoş değil.
Arapların devamlı bu kuşlar uzun metrajlıdırlar arkadaşlar. Bol seferli uzun metrajlıdırlar. Dişi de şu an yumurtalıdır. Özellikle Arapların devamı gök erkek çikolata dişi. Bunlara fiyat gelsin arkadaşlar.
Niye?
Bakın bu kuşlar ikisi de havada. İkisi de havada. Bunlara fiyat gelsin. Bu güzel kuşlarımıza fiyat arkadaşlar. Gök erkek ile çikolata dişi. Kuşlar takımdırlar. Bilginiz olsun. Sen bası al. Bu hepsini al. Hepsi karnıma işte dağıttık. Ya kuşlar yerde döndüler.
Bir
üç yüz lirası geldi arkadaşlar. Kesene bereket abi. Hadi bakalım. üç yüz lirası geldi. Bunları da sahiplendirelim. Bir tık daha çıkın sahiplendirelim. Son üç dakika. Tam uçma çağındadırlar. En güzel yanındadırlar. En güzel yanında. Bu kuşlar da elinize geldiği zaman şöyle bir bakın. Çok çok beğenirsiniz. Elinize alın bir inceleyin. Kanat beklerine bakın. Ben buradan ne desem de bakın kuş kaçtadır? Şu an son beştedir. Şu erkeğin güzeline bakın. Çift taraflı beştedir. Kuş da hava oyundadır. Alan bu erkeğin devamını getirsin. İnanın bize dua eder. Dişimiz şu an yumurtalıdır. Fazla dokunmak istemiyorum. üç yüz lirası var duydum. Son iki dakika kaldığı yerde gitsin. üç yüz lirası var kanat seslerinde duydum. Kaldığı yerde gitsin arkadaşlar. Son iki dakika. Son iki dakika. Merhaba başka taraf değil mi? Yani bana mecdelim var ya. Çok ben ben da ben çek. Hey hatta hakkımızda düşüyorsa başım üstüne. Hatta bunu taksiye mi dedi? O bekliyor.
Devam ediyor için.
Yani çare vereyim. Son bir dakika arkadaşlar.
Abi biraz sonra. Abi bile.
Yok abi yapacak bir şey yok. Söz sözdür. Kesinlikle lafımı yerde bırakmam. Son elli saniye. üç yüz lirası var. Kaldığı yerde gider. Arapların devamıdırlar. Bilginiz olsun. Son otuz, son kırk, son yirmi, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Metin abi. Satıyorum sattım arkadaşlar. Hayrını görsünler, bir şey olmaz. Her şeyin bir vakti zamanı vardır. İyisini dağıtmaya çalışır ki herkes en güzelini alsın. Noktayı gönderdim ve saymışım.
üç yüz elli liraya Erol abi gol attı. Erol Şehir abiye hayırlı uğurlu olsun. Vallahi abi geç kaldım abi. Ben sayıdan sonra ikinci bir on saniye saymıyorum çünkü hak geçiyor bana. O yüzden elinizi çabuk tutun. üç yüz elli lira Erol abiye hayırlı olsun. Abi ekrana bir alabilirsiniz. Şu kuşa da elinize geldiği zaman bir inceleyin bakın. Üzülmeyin. İki tane Arap daha var. Çıkaracağım zaten büyükleridir diyorum ama.
Bir yüz üç.
Vücut eksen hepsi.
Evet.
Psikolojik
Na, silik püskülü. Hatta köy Suriye ne? Şey Suriye ve Musul'u.
Ha.
Oradaki Musul'da yani gayri dişi onu. Yani erkek de hazır. Erkek yerli dişi yok, dişi Musul'u.
Evet.
İşte erkek pırlantana ama fiyat normal. Ne oldu kutuda ne?
İki yahut kötü.
Na, ev ziyane ayrı ziyane. Bu kadar parayı işte Suriye falan konuşuyor.
Ama aslında iki bu aslında.
Orası daha hoş ben ben. Nasıl?
Arkadaşlar şöyle bir dumanlı ak kanat ak kuyruk bir erkek. Erkek hazır kuştur. Kanatları ıslaktır. Arap dişimiz. Bu ak kuyruk erkeğiyle uçurun. Bize dua edersiniz. Kuş kanatları ıslaktır. Kuyruğu da yarımdır. Yeter. Yeter. Arap dişimiz de söküktür arkadaşlar. Zaten buyurun. Bunlara fiyat arkadaşlar. İki kuşumuz da söküktür. Dumanlı ak kuyruk, ak kanat kuş hazır kuştur arkadaşlar. Kanatları ıslaktır. Bu kuşun kanadını bekleyin. Bu kuşu erkeklikte uçurun, bize dua edersiniz. Çok mükemmel bir erkektir arkadaşlar. Biraz yıpranmış ama ciddi söylüyorum. Ak kuyruk erkek, sazlı erkek çok güzeldir. Arap dişisi.
Çekmişim var abi.
Fiyat arkadaşlar.
Evet, tamam.
Bu kuşları alın kendinize uçurun. İki kuşumuz da söküktür.
Ne?
Kanat sesleri biliyorum. Sende çok kuş vardır.
Ya bizim de buraya yazayım. Bizim de buraya yazayım.
Maşallah kardeşime demiş abi.
Ondan sonra şey yapalım.
Eyvallah.
Ondan sonra yapalım.
Eyvallah abi. Mütevazile.
Evet.
Çok mütevazisiniz. Beyefendisiniz.
Allah Allah.
Bu kuşlarımıza fiyat verme arkadaşlar.
Ama da çekici yazdım.
Bakın geçen hafta getirdiğimiz kümesten yayına atmamıştık bunları. Kuş fazlaydı. Birkaç takım yanımızda bırakmıştık. Aynı o kümeslerindir. Bunlar Zübeyir abi kümesinden değiller.
Ne yapalım?
Diğer kümesten getirdiğimizdir.
Genelde çekici yapalım yani.
Şimdi Zübeyir abi kümesinden değilmiş desek yalan söylemiş oluruz.
Ben
İki kuşumuz da takımdır. İkisi de hazır. Yani uçup dişi uçup oynamış.
Neresi nerede?
Biraz yatırılmış ama erkek hazırdır. Kanatları ıslaktır.
Ben bunu
Yalnız da kanadı doldursun erkeği uçurun.
Kart bir erkektir. Kart dediğim bir yaşından fazladır.
Hepsi düştü. Böyle düştü. Paslar düştü.
Bu kuş uzun metrajlı bir kuştur.
Yani kaptan geldi ama yine kaldı.
yirmi tane otuz tane seferi yok ama on beş on altı tane on iki tane, yani en az on iki, en, en fazla on beşten fazla seferi var.
Şu anda hepsi oldu. Hepsi üç dört sene düştü.
yedi sekiz takla uzun metrajlı bir kuştur denildi sahibi.
Hepsi hepsi.
Ben kendim izlemedim.
Vallahi ben
Ama dediğinin harfiyen söylüyorum. Bu kuşu alan uçsun, devamını getirsin.
Maşallah.
Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ya bundan bırak, ya ben bırak.
Köyden gibi bir erkek.
Ne ne var ne var hakkı
Bunlara fiyat arkadaşlar. Yemin ederim bak ben çok korkuyorum. Öbür tarafta adama şiş sokarlar ha. Vallahi öbür tarafta adama
Yo böyle kuşlar kaliteli kuş getiriyorsun. Kuşun kafasına
adam öbür tarafta adama şiş sokarlar. Boğazına atar yandırırlar adamı ya. <laughs> Vallahi der yan. Bunlara fiyat arkadaşlar. En azından demiyorum şu amcamın, şu dayımın, şu rahmetlinin.
Yok, kokayı.
Hani Ankara Ankara tabiri var ya. Rahmetli falan kes amca. Rahmetli ben falan kim kim amca.
Yok, kokayı.
Vallahi bak.
Kan kokayı da.
Bunlara fiyat var mı arkadaşlar?
Kim demişse benim kuşum şöyledir, böyledir falan kesindir. Bunun hepsi boş şey.
Benim kümesi patlattılar. En güzelleri yok ettiler maalesef. Canın sağ olsun abi, sana en güzelini kurban ederiz. İnanın arkadaşlar, bakın bu kuşu anlata anlata bitiremedi sahibi. Vallahi anlattıklarını size söylesem yani belki bana gülersiniz. İnanın eksik söylüyorum. Siz çok anlayın. Ben size en az beş altı takla diyorum, bu kuş beş altıdan daha fazla. Ben size on beş metre söylüyorum, bu kuş on beşten daha fazladır. Yani ben size on beş sefer söyledim, siz zaten yirmi göreceksiniz. Diyeceksiniz ya bu satan kişi kuşu eksik anlattı, bu kuş fazlasını yapıyor. Neden acaba diyeceksiniz. Allah ondan razı olsun dedi halde ben çok onurlanacağım. Kendimle gurur duyacağım. Bu kuş güzelin güzeli elindeki kuş. Bunu alın, uçurun, devamını getirin. Sesli, deparlı, süratli bir kuştur. Arap dişi de söküktür, biraz yatarı var. Bu kuşlar böyle takımdır arkadaşlar. Alın kendinize, keyif yaparsınız, neşe yaparsınız. Açılış sizden gelsin. Bu dumanlı ak kuyruk, ak kanat ve kuşu da uçurun. Sonucunu bana da bildirin. Ben de çok merak ediyorum sahibinden dolayı. Çünkü biraz fazla böyle anlatıyor, üstüne durdu bunun. Fiyat arkadaşlar.
Gel gel kapatsın. Yeter.
Abi hayrını göresin elinden geldiği kadarıyla. Son üç dakika. Bu güzel kuşları alın, kaçırmayın. Alın bu kirazdan, kalmaz birazdan. Alın bu kirazlardan. Bakın size güzellik yapıyorum. İnadım inadım. Bir kişi kalsa yerine geri yapayım. Saatin durmuyor da kapatmıyor. He? Bunlara fiyat arkadaşlar.
Kısmet işidir. Ben açtım gibi, ben açtığım gibi çekiliş yazdım.
Son iki dakika. He?
Ben de otuz üç yazdım.
O çıktı.
Plakam.
Çok güzel değil. Size bak şimdi gelsin bak.
Ciddi.
Hadi hadi.
Bunlar
Kaldır. Fiyatı da kaldır. Benim başım ağrıdı.
yok ben milletten şaşayım ya.
Sıcak hava oldu ya.
Ben bu, bu erkek kara olayın hakkı, hakkı bunu ben uçurayım ha.
Ya mutluyum mesela misin?
O kadar anlattı var ya. Vallahi var ya hakkı.
Abi buraya bakın abi. Eski bir Mardin abi. Çok eski bir Mardin abi dişi. Eski Mardin kuşları ya. Vallahi. Bu da böyle erkeği abi. Allah abi kalite abi. Abi iyice bakın bu ikisine abi. Başkasının olsa der yok Ermenilerden geldi. Yok böyle.
Ne Ermenisi ya?
Böyle bak abi şu kanada bak abi.
Ne Ermenisi ya? Eski Mardin kuşları bunlar.
Ona on on midir? iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. Abi bu da son, son fekindedir abi. Alın uçurun abi. Alın abi. Maşallah. Abi bir takım böyle boz boz abi. Abi kalite isteyenler. Gel lütfen Migrem buraya ya.
Ha. Piyano zedi
Gel buraya.
Bura.
Hı? Gel baş. Abi bir takım böyle boz boz. Bir takım böyle boz abi. Eski Mardinlerden abi. Abi alan iyisini alacak arkadaşlar. Alan iyisini alacak arkadaşlar. Bir takım böyle abi.
Bu ne hoca belki.
Gel gel şeydir ha. Yine başım ağrıdı.
He? Arkadaşlar bu kuşlarımıza fiyat serbest olsun. Ondan sonra değeri gelse gitsin, değeri gelmese kapatalım evimize gidelim. Yeterdir bu akşamlık. Yapacak bir şey yok. Fazla kafanı şişirmeyelim.
Abi firmadaki hani bazı şimdi kalanlar bizim de bizim için değerlidir. Abi bir tane böyle yine aynı şekilde boz taclı bir dişi. Yine eski eski bir Mardin dişi.
Bunlar herkes satıldı.
Mardin en eski kuşlarıdır. Ha vallahi. Abi bir tane böyle erkek abi. Ama dördünün değeri gelirse abi. Dördün abi. Dördü makul mantıklı abi. Kuşlar da kalitedir abi. Abi. Makul mantıklı fiyatlar gelirse abi dördü gider abi. Öyle yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira kalır abi. Alın abi. Dört tane böyle abi. İki takım böyle abi boz. Makul mantıklı fiyatlar gelirse kuşlar gider abi. Makul mantıklı fiyatlar gelsin abi. Şimdi acaba oynuyor olan var mı ya? Bilmiyorum ki abi. Belki oynuyordur. Alın abi. Alın değerlendirin abi. Dört tane bile boz abi. Dört tane bile boz boz abi. Abi bunları da açılışı beş yüz olsun abi. Açılışı beş yüz abi. Makul mantıklı fiyatlar gitsek kuşlar gider abi. Açılışı beş yüz.
Sonra.
Sana bitti kuran.
Ben al, ayna ver,
Abi bunlara fiyatlar mı? Dört abi, dört tane boz abi. Kuşlar güzel. Kuşlar güzel abi. Abi böyle bir iyice inceleyin abi. Böyle dişimiz abi.
Ben bakımsız, bakımsız masada ben benim nasıl da.
Vallahi bu kuşlar güzeldir ya. Ben aklım almıyor.
Kes kudi.
Ben ne abi. Vallahi abi. Mesela paralar veriyoruz ya. Vallahi biz bu paralar alamayız abi. Bu kuşlar ünlüdür. Biz Mardin paralar alamayız abi. Erkek oyunudur. Abi erkek oyunudur. Alın abi. Dört tane böyle abi. Dört tane böyle boz abi.
Söküyor dedim. Abi bu içeri takla döndü abi. Bu erkek içeri takla döndü abi. Dört tane bile boz abi. Dört tane bile boz abi. Abi açılışı beş yüzlük abi. Kuşlar da güzel arkadaşlar. Hep iyi paralar alınan kuşlar. Hep büyük paralar alınan kuş arkadaşlar. Dört tane bile boz abi. Bunların değeri geldi mi gider, yoksa geri çekeriz abi.
Çek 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 baba.
Abi bunların değeri geldi mi gider. Bunları değerlendirin abi. Açılışı beş yüzlük abi. beş yüz lira kalır abi. beş yüz üstü gelmesi lazım abi. beş yüzün üstü gelmesi lazım abi. Bunlara fiyat var mı abi? Bunlara fiyat var mı abi? Abi fiyat yoksa abi bunları kapanış yaparız abi. Kapanış yaparız. Abi fiyat yoksa abi kapanış yaparız abi. Kapanış yaparız, bu akşamlık yeter abi. Bu akşamlık yeter abi. Abi son kez sor abi. Fiyat yoksa abi kapanış yaparız abi. Fiyat yoksa kapanış yaparız abi. Açılışı beş yüz mi abi? Biteri de abi yedi yüz elli lira abi. Dördünün biteri yedi yüz elli lira abi. Dördüne yedi yüz elli varsa gider abi. Dördüne yedi yüz elli varsa gider abi.
Bir Mardin turu yapayım bana.
Yoksa geri çekeriz abi.
Abi.
Abi açılışımızı yapacağız abi. Açılış yapacağız. Şey açılış, kapanış yapacağız abi. Cümlete hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz. Geceniz güzel olsun abi.
Bütün kuş alana hepsi tek tek teşekkür ederim.
Abi bu saate kadar bizle beraber olduğunuz için abi çok teşekkür ettim. Bizden kuş alanlar, alanlar da almayanlar da abi size teşekkür ettik abi.
Analara kesine bereket.
Alanların da kesesinde bereket abi. Yarın gönderimler olur. Allah'a emanetsiniz. Geceniz güzel olsun abi. Cümlete hayırlı akşamlar.
Sen durdurursun.
He. Beraber iş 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 yapıyor oğlum bu çarpı iş yapıyor. Değil mi? İş yapıyor oğlum. Acı.